Abi.
Oha nasıl bir fark.
Beni lafları bitiriyor ya. Ben yoksa ben de şey yapmıyorum öyle pek.
He ya mal sanki bir şey adam zannediyor kendini.
Böyle tuttuğum kimse yok yani. Zevkine. Öyle yani. Zaten bir şey yok abi televizyonda.
Zevkine tutuyormuş.
Ne izleyecek başka?
Uçak Aykut'ta lan.
Ya uçak bende olsa ne olur, olmasa ne olur güzel.
Hakikaten ha, ne iş var lan uçağın sende?
Ne bileyim Yusuf ya. Gözlerim ağlay, saçlarım beyaz değil. Azelim beyaz pandoz. Hoş geldin. Oğlum oyuna girdik lan. İso en köşe, en köşe, en köşe. Bak ama en köşe o üçümüzü almıyor. Dördümüzü hatta şu an. Allah belanı vermiyor ya. Neyse içeri gir. Aa adam var. İso adam adam.
Ya ay anasını avradını ya. Amca burada adam.
İso adam orada da silah yok ki, neyle öldüreceğiz?
Beni kaldır, gel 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 gel. Gel şimdi hadi. Ben aradayım, gel.
İso ben çıkamıyorum ki buradan.
Hadi lan.
Ha ya dur.
Al attım silahı al.
Oğlum ne attın? Seni tutuyorum şu pompalının.
Pompalı.
Aa geldiler. Hemen T'ye bas da uç şuradan.
Thank you.
Kim aldı?
Thank you. I need a weapon. I need a weapon.
Allah belanı vermesin. Oğlum sıkıştık burada ya. Bana bir bıskrem. Bebeğim beni yanlış anladın. İso? Sen Enes'le hemen ölmüşüz. Ha İso da öldü. <laughs> İso aynı yere mi? Farklı yere değil mi?
Ben de öldüm ama. Anasını avradını. Farklı farklı ya.
Tamam şeye iniyorum.
Şey yapmıyor.
Şu aşağı iniyorum.
Rankımız düşmesin.
Ya da gemiye iniyorum lan.
Nereye?
Gemiye gemiye.
Aha.
En son gitmez gerçi ama bu.
Tamam hadi gemiye gidelim. Hadi bakalım.
Gözlerim ağlar.
Yetişir yetişir ya. Aa böyle bir şey olamaz ya.
Peki.
Ya ne silah var ne bir şey.
Adama pompalı sıkıyorum. Adama pompalı sıkıyorum, ölmüyor adam. Böyle saçmalık olabilir mi ya?
Ben adama el bombası attım. Silah çıkmadı bana.
Sen de mi öldün Memati?
Oğlum Enes sen nereye gittin?
Kanka
Enes sen niye uzak yere gittin kuzen?
ben sizi uzaktan koruyacağım.
Oğlum korumanın anlamı yok şurada.
Oğlum biz orada değiliz ki.
Kanka siz atlamadan önce ben atlamıştım buraya.
O kadar çabuk öldüm ki diyorsun.
Vallahi pat diye senin peşine.
Daha ödüm patladı. Nasıl bir kullanma. Gözlerim ağlar. Sensin tek eyleyim.
Ne oluyor kızım sana öl demeler, Insta'dan bana yaptın göndermeler ha? Bıraktın bana derlemeler, derlemeler, derlemeler. Unuttum ismini neydi ya? Aa, neydi ya?
Biz neyin derdindeyiz, bu neyin derdinde ya?
Yusuf sen neredesin?
Gemideyim amca.
Ha, dibimde olan sen misin? Tamam. Ama nasıl sarıyor biliyor musun? Üf. Enes'in motor, harbi motor yani.
Hı-hı.
Gibi.
Sensin tek dileğim. Yusuf bir şey var mı ya? Silah neyim bir şeyler, hiçbir şey yok gibi.
Valla yok. Para toplamaya çalışıyorum. Onu da bulamadım.
Bir kapıdan giriyor.
Buradan para.
Ya ben sana para vereyim. 5 vereyim, 5.
Olur.
Ama dürbün yok. Bana da dürbün lazım.
Gemiye baktın mı amca sen?
Baktım baktım. Ha, üst katlara çıkmadım lan ben. Sadece alt katı aldım gittim.
Ben şuraya bir gideyim.
Dur dur ben gidiyorum, ben buradayım, ben yakındayım. Unuttum ismini neydi ya?
Sen git gemiye ya, tamam. Drop yakına drop atmış.
Yemin ele hoş geldin. Tamam çok iyi.
İzabel ya.
Dıt dırırıt dıt dıt dıt. Tamam ben dürbünümü buldum. 3. Sana da 3 atarım Yusuf.
Yok tamam. Oo ben de dürbünü buldum. Ben de dürbün buldum.
556.
3'ü alırım amca vallahi.
Memati nerede?
3 mükemmel olur ha.
Tamam. Enes geldi. Memati ortalıkta yok.
Başka bir.
Ne diyor lan Memati?
Bana 1 lira verin, 1 lira.
Gel.
Ayrılık hakikaten çok koydu bana. Ne alacaksın?
Enemies ahead.
Amca buraya drop atmış ya köprünün başına.
Aha. Görmedim ki oğlum.
Go go go.
Go go da.
Nerede abi?
Tam köprü bura işte ya.
Marked a location.
Hemen köprünün başına Enes'cik.
Gördüm.
Aç lan kapıyı. Hoppa. O karşı tarafta. Memati senin olduğun yerde o şu an.
He gittim baba.
Aç bakayım. Ne çıkacak orada bir yerde?
Gitmişler lan.
Ne?
Gitmişler. Ha, adamlar gitti lan.
Konum ver konum.
Nerede Mehmet adamlar? Yok o adam değil o.
Nasıl?
O bot lan.
Drop'un orada Groza var istiyorsan.
Yok kuzen, Groza sıkıntılı ya.
<clears throat>
Oynayamıyorum Groza'yla.
Kar var kar.
Kar var bende.
Amca ben iki lokma yemek yiyorum. Çatışma olursa haber edersiniz.
Bak bota bak bota ya. Aa vuramadım ha. Bota bak sen ya.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Adam geliyor karşıdan. Dur hop.
Hadi gidelim.
Lan yanlış yere mi bastık?
Ama
Marked a location. Marked a location.
Aa baydım da.
Nerede amca?
Bir kişi daha var ha. Mı?
Nerede? Nerede?
Oğlum info atıyorum ya bak.
Marked a location.
Yok bende gözükmüyor ya.
Heh.
Selamlar Aykut abi.
Aleykümselam Hatice, hoş geldin.
hoş geldin Hatice.
Bak biri burada, biri burada.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Enes ab beğendik amca.
O bana sıkıyor bana zaten. Bana
Enes ab beğendik amca.
Enes teşekkürler. Adamlar kaçtı, aşağıya kaçtı ya.
Enes ab beğendik amca. Enes ab beğendik amca.
Old Plaza'da mı adamlar amca?
Allah şuradalar İso.
Marked a location.
Enes ab beğendik amca.
O taraftalar.
Gelin olda çıkalım. Old Plaza'ya çıkar.
Ha, arabayla mı çıkacağız?
Ha gelin hadi.
Enes ab beğendik amca.
Bekliyorum sizi.
Enes teşekkürler Enes. Old Plaza'ya mı? Oğlum Old Plaza...
Her zaman.
Yok lan, sana demiyorum. Enes diye biri var şu an yayında.
Olsun ya, bana kabul.
Enes ab beğendik amca.
Hadi be Mo.
Enes ab beğendik amca.
Nice nice nice.
Ulan ben...
Ney? Ulan ben dedin. Oğlum adam mı var lan orada? İçeride.
Enes ab beğendik amca.
Tam yok ya. Biriniz içeri kontrol edin abi. Biriniz sola.
Bas bas bas. Yok, burada kimse yok.
Enes ab beğendik amca. Enes ab beğendik amca.
Thank you, thank you very much. Ömer Ertaş hoş geldin.
Enes ab beğendik amca.
Şu burayı lokasyon mu alıyoruz? Şafak, Tuğtekin.
Enes ab beğendik amca.
Ha ya. Ben iki lokma bir şey yiyorum. Onu şey yapalım.
Üçü de attım ha. Senin alacağın yok burada. Adamlar burada ya.
I got supplies. Marked a location.
Oba, aşağıdan biri gidiyor.
Oğlum adam örümcek mi örümcek oluyor lan.
Neredeymiş amca adamlar?
Biri şurada bir yerde bak.
Marked a location.
Oğlum adamlar çok hızlı gidiyor. Allah.
Marked a location.
Lan oğlum. Of! Havada uçarken vurdum da yok. Lan oğlum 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 oğlum. Lan Allah Allah vur be oğlum be. Lan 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 lan. Şu taş.
Marked a location.
Benim canımı yiyorlar canımı. Diğer üçü de şurada.
Marked a location.
Haberiniz olsun.
Konum yerine bir
ICARDI beğendik amca.
Eyvallah.
rica edebilir miyim?
Memati orayı nişan al da.
Marked a location. Marked a location.
Çıkacak gibi duruyor şimdi. Alan dışı. Üf oğlum adam solumuzda. Aha. Ya ay.
Yok be.
Beni alsanız evden.
Hangimiz alalım Memati?
Gör, gör.
Şimdi ben de öleceğim zaten, rahat olun.
Adamlar çok sağlam açılmış. Yoksun diye oyunda böyle oluyor. Yoksun burada. İso. Bak biri o büyük taşta. Soldaki büyük taşta. Ha bak sola geçti.
ICARDI beğendik amca.
Biri uçuyor havada vur onu. O inemez. Havada nasıl vuramadın lan onu?
Bir tane kaldı. O da karşısına gelecek.
Vay vay vay.
Duman attı.
Yok İso attı onu ya.
Onu ben attım belki.
Sola açıldı.
Win ya.
Rahat ol. Rahat ol, dalgana bak.
Kral. Kral ya.
Rahat ol.
Awesome.
ICARD'yi beğendik amca.
We're the best.
Icardi adamsın. Icardi. Neredesiniz lan? Herkes mal gibi birbirine bakıyor.
We're the best.
Oğlum drop var.
We're the best.
We're the best. We're the best. Aynen şunun sesini kısacaktık lan.